Buradan geçerken ne yapıyorduk? Hadi ilerle. İlerle.
Sağ ve solumuza bakıyoruz.
O zaman niye bakmıyorsun sağa ve soluna?
Diyor.
Sağa ve soluna niye bakmıyorsun?
İşte.
Hı?
Bakmayacağım.
Evet, iyi akşamlar.
Bakmayacağım.
Bakma hocam. Hadi hareket yap bakalım skuterınla.
Bakmayacağım.
<laughs>
Yapayım mı?
Hadi yap bakalım.
Ama bu değişti.
Tamam, gideceksin.
Ön kaldırıyor.
Tamam, bana doğru gel. Nasıl ba- bacağını atıyordun ya. Düşeceksin yavaş.
Tamam. Önce geleyim mi?
Hadi gel. Ben bekleyeyim mi?
Bekle.
Tamam, bekliyorum hadi. Vay. Dön hadi.
Şimdi bu taraftan başka bir bir şey yapacağım.
Evet. Uuu, saçın takılır, dikkat et. <laughs> Kenarda dur.
Biz bir kere götürdüler. Kanka görmen lazım.
Nereye gittin? Görmüyorum. Ecrin. Nereye gittin? Sen çok hızlı gittin ama. Sen çok hızlı gidiyorsun.
Tabii ki de.